Herkese merhaba. Şu anda Tekirdağ Saray ilçesindeyiz. Nerede miyiz? Yeşil Vadi Solucan Gübresi'nin tesisine geldik. Sayfamızda çok fazla bahsediyorduk. Bu tesiste e, bizi neler bekliyor bakalım görelim. E, sabahın çok erken saatinde buradayız. Gördüğünüz gibi yoğun bir sis var. Haydi gidelim. Yeşil Vadi Solucan Gübresi tesisine gelmiş bulunuyoruz. Uzun ve eğlenceli bir yolculuktu. E, buraya gelmemiz güzel oldu. E, şimdi yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Gök Beyefendi var. Merhaba Mehmet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Mehmet Bey, tesisinizle ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Tesisimiz e, dört bin metrekare. Bunun iki bin metrekaresi kapalı alan olmak üzere e, işçi, konsantre üretim tesisi, fermentasyon alanı, solucan gübresi üretim tesisi ve depolama alanı olmak üzere e, bölümlere ayrılıyor. Burada çalışan teknik ekiplerimiz, e, ziraatçılarımız, e, kimyacılarımız ve biyologlarımız olmak üzere e, geniş bir çalışma e, ekibine ve yönetimine e, sahibiz. Üretmiş olduğumuz ürünler iç piyasada bayilikler şeklinde ve direkt çiftçiye ulaşabilecek şeklinde bir ağ kurduk. Bunun yanı sıra e, uluslararası e, bayilikler ve ihracatımız da mevcut. Dilerseniz size bu tesisi gezdirerek daha iyi anlatabilirim.
Evet, biz de üretim aşamasını çok merak ediyoruz. O zaman tesisi gezelim. Haydi beraber gezelim. Mehmet Bey, tesisle ilgili bilgileri aldık sizden. Şimdi asıl konumuz solucan gübresi nedir? Hangi aşamalardan oluşur? Onunla ilgili sizden bilgi alalım.
Evet, solucanların tüketmesi gereken, enzimlemesi gereken evsel veyahut da hayvansal atıkların ilk olarak buraya getirilip fermente edilerek solucanlara verilmesi ve solucanların bunun tüketmesi sonucunda solucan gübresi haline gelir. Biz e, ticari amaç güttüğümüz için e, şirket olarak bizim için evsel atık mantıklı gelmiyor. Çünkü evsel atıkların içerisinde bulunan bakterilerin veyahut da işte mikropların e, solucana ve solucan gübresinin e, solucan gübresine nasıl bir etki edeceğini bilmiyoruz ve sürekli aynı atıkları bulup bulamayacağımızı da bilmiyoruz. Dolayısıyla e, biz hayvansal atık olan separatörden geçmiş, asidinden ve sidiğinden ayrıştırılmış hayvansal atığı, yani hayvan büyükbaş hayvanların dışkısını alıp burada ilk aşama olan getiriyoruz.
Fermente e, havuzlarına koyup üç aktarma yapıyoruz. İstediğimiz sonuca ulaşamazsak, görmüş olduğunuz e, duvarın arkasında altı metreye üç metre boyutunda ısıl işlem tamburumuz var. Bu sadece hayvanın e, dışkısının fermente olmasıyla alakalı. İstediğimiz e, yanmayı elde ettikten sonra, yani fermentasyon aşamasına ulaştıktan sonra bunu biz solucanlara mama olarak veriyoruz. Yani e, hem sektörde hem de e, solucan gübresini tanıyan kişiler, kullanan kişiler tarafından mama dediğimiz olay burada gerçekleşmiş oluyor.
Peki bu kompost gübrede özellikle içerisine e, kattığınız en önemli diyeceğiniz madde nedir?
Biz herhangi bir katkı maddesi kullanmıyoruz. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi biz ticari amaç güderek tamamen tarımsal faaliyet yürüten çiftçilerimize yönelik bir üretim yapıyoruz.
Mehmet Bey, kompost gübreden bahsettik. Şimdiki aşamamız nedir?
Kompostların solucanlar tarafından tüketileceği bölüme geçeceğiz.
O zaman geçelim.
Buyurun.
Mehmet Bey, şimdi kompost gübreyle solucanların buluştuğu alana geldik. Evet. Buradaki aşamalar nelerdir?
Bizim kullanmış olduğumuz solucanlar e, halk dilinde ve e, sektörün içerisinde bilinen e, Eisenia fetida cinsi solucanlar. Bu solucanları kullanmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi e, on beş santim yüzeyde çalışmaları. Diğer cins solucanlar aşağı yukarı bir metrelik bir kısımda çalışırlar. Hasat ederken solucanları tamamen e, ayrıştırma işlemlerinin olmaması ve daha hızlı çalıştığı için Eisenia fetida cinsi, yani kırmızı Kaliforniya solucanı denilen solucanları kullanıyoruz.
Burada şimdi solucanlar mevcut. Bir bakabilir miyiz? Ee, ne, nerede solucanlar?
Buranın altı tamamen solucan dolu.
Evet. Şöyle göre, görüyorsunuz.
Bunlar az önce bahsettiğimiz aşamalardan geçerek fermente hale gelmiş kompostları tüketiyorlar şu anda. Bunların doğru tüketimi sağlaması için fermentasyon aşamasının iyi yapılması, içerisinde zararlı bakterilerin kalmaması gerekiyor. Keza e, solucanlar bunu tükettikten sonra da solucanların e, solucanları gübrelerinden e, ayrıştırıp depolamaya alıyoruz. Depolamaya aldıktan sonra da e, minimum bir yıl bekletiyoruz. Bu bir yıl bekleme süresinin nedeni de hasat edilmiş solucan gübresinin daha kaliteli hale gelmesi için bir şarap mantığını düşünün. Ne kadar uzun yıllar beklerse o kadar kaliteli hale geliyorsa, solucan gübresi ne kadar daha çok beklerse o kadar kaliteli bir hale geliyor ve vermikest haline alıyor yani. Humustan tamamen bir gübre haline geçiyor.
Solucan gübresinin en önemli özelliklerinden biri kokusuz olduğunu e, söylüyoruz. Bunu ben de çok fazla lanse ediyorum. E, kokusuz olması nasıl oluyor? Yani nasıl bir özellikle kokusuz oluyor?
Evet. Aslında piyasada da doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi bu. Ee, solucan gübresinde kesinlikle koku olmaz. Nedeni de büyükbaş hayvan gübresinin fermentasyon aşamasını az önce anlattık. Orada zaten herhangi bir koku kalmıyor. O verilen kompostun da tekrar solucanlar tarafından enzimlendirip e, kendi gübreleri haline getiriyoruz. Bu aşamalarda herhangi bir koku kalmıyor. Yani solucan gübresi kokusuzdur. Ee, eğer solucan gübresine, bu genellikle sıvıda yaşanıyor, solucan gübresine ilave olarak potasyum hidroksit, melas yani pekmez veyahut da humik asit kattığınız zaman otomatikmen bir koku ortaya çıkıyor. Solucan gübresinin e, özünde koku yoktur.
Mehmet Bey, araya şunu e, katmak istiyorum. E, şimdi daha çok evde bitki yetiştiren, yetiştirenler saksı içlerine muz kabuğu, soğan kabuğu, maya gibi e, alternatif yöntemler kullanmak istiyorlar. Şimdi biz solucan gübresi e, tarafına kaydırmak istiyoruz ama insanlar bu yöntemleri de kullanmak istiyorlar. Sizce bu doğru bir yöntem midir?
E, doğru bir yöntem değil çünkü solucan gübresi kullandığı zaman diğer evsel e, atıklardan e, saksılarının veyahut da toprakların üzerlerine koymalarına gerek yok. Çünkü solucan gübresi hem bakteriyel hem de mikrobiyal olarak çok zengin bir e, gübre olduğu için hiçbir şey katmalarına veyahut da koymalarına gerek yok.
O zaman şöyle diyebiliriz, e, solucan gübresini bütün bitkilerde, yani tarla, bahçe, e, evdeki çiçeklerimizde her türlü e, bitkilerde kullanabiliyoruz.
Mutlaka bir de e, size de sıkça geliyordur. İşte insan sağlığına herhangi bir zararı var mı gibi. Solucan gübresinin insan sağlığına hiçbir zararı yoktur. Bebeklerinizin eline de değse, e, yüzüne de değse hiçbir zararı yoktur. Ama dipnot olarak altını çizerek söylüyorum, doğru üretilmiş bir solucan gübresinden bahsediyorum.
E, şimdi burada e, solucanlar bu e, kompost gübreyi tükettikten sonra katı gübreden bahsettik. E, peki bunun sıvıları e, nasıl oluşuyor? Sıvı gübreyi nasıl elde ediyorsunuz?
Sıvı gübreyi az önce bahsettiğim gibi e, bunlar hasat edildikten sonra, e, solucan gübresi hasat edildikten sonra bir yıl e, bekletiyoruz. Bu bir yıl bekleme aşamasında da gerekli e, çözülmeyi sağlayıp tamamen yanma aşamasını bitiriyor. Ondan sonra konsantre üretim tesisine alıyoruz. Belli aşamalardan geçiyor. Belli e, filtrasyon aşamalarından geçiyor. Ondan sonra konsantre üretimine geçiyor. Bu aşamalardan kastımız şu. E, piyasada yanlış bilinen, az önce de dediğim gibi yanlış üretim metotları var. İnsanlar bir tankın içerisine solucan gübresini koyuyor, e, üzerine su ilave ediyor. Ellerinde bildikleri veyahut da yapabilecekleri yatırım olmadığı için bunun içerisine potasyum hidroksit, kısa adı K O H olan kimyasal çözücü ile bunu çözdürüyorlar. altmış derecenin üzerinde bir ısıyla çözdürüyorlar.
E, içerisinde yani şeyi tıkanmayacak, çiftçilerimizin kullanacağı makinaları tıkamayacak hale getiriyorlar ve e, melas ve humik asit ilave ederek tekrar zenginleştiriyorlar kendi gönüllerince. Ama bu solucan gübresi olmuyor. Solucan gübresinin içerisinde kesinlikle potasyum hidroksit kullanılmaması lazım. Ve ilave bir şey koyduğunuz zaman e, buna organik bazlı gübre diyebilirsiniz. Organomineral gübre diyebilirsiniz. E, veya kimyasal elementler eklenmiş sulu gübre diyebilirsiniz. Ama asla solucan gübresi diyemezsiniz. Çünkü solucan gübresi kesinlikle içerisinde herhangi bir çözücü kullanılmadan üretilen bir gübredir.
O yüzden organik diyoruz zaten.
Tabii ki. O yüzden zaten hiçbir e, çocuğa zararı, bebeğe zararı yoktur. Elinize, e, yüzünüze bulaşsa da hiçbir zararı e, yoktur. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Peki insanlar bunu nasıl ayırt edecekler? E, paketlerin üzerinde bununla ilgili bir ibare bulunuyordur muht- muhtemelen. Yani nasıl ayırt edebiliriz?
En önemlisi aldıkları firmanın bakanlık lisansı var mı? Ona dikkat etsinler. E, tescil, ondan sonra ruhsat aşamalarından geçmiş mi? Organik sertifikası var mı? Ve e, şişe üzerinde, paketleme üzerinde P H seviyesi çok yüksekse, dokuzun üzerine çıkmışsa ona dikkat etsinler. Aynı zamanda da kapağını açtığı zaman, aldıkları ürünün kapağını, kapağını açtıkları zaman koku geliyor mu ona baksınlar. Gerçek solucan gübresinde az önce bahsettiğimiz gibi hiç koku olmaz.
Peki bunun muhafazasıyla yani nasıl muhafaza edebiliriz? Çünkü konsantre alıyoruz, bir de yanında sprey alıyoruz.
Evet.
Mesela bunun e, kullanım süresi birazcık yayılabiliyor. Nasıl koruyabiliriz ürünü?
Evet. E, ürünün zaten bir yıl raf ömrü var. Bakanlığımız tarafından e, resmi anlamda e, şişenin veya işte paketlenmenin üzerine vurulan bir yıldır. Yani alım süresinden üretim tarihine baktıkları zaman zaten e, orada yazan tarihle son tüketim tarihi e, yazmaktadır. Bu bakanlığın vermiş olduğu e, süredir. Bizim solucan gübresinin e, aşağı yukarı iki yıl, üç yıl gibi bir raf ömrü var.
Tabii serin ortamda tutuyoruz ve kapağını çok iyi kapatıyoruz.
Tabii ki, aynen, aynen.
Yani kullanımdan dolayı da tüketicinin kullandığı e, yani yanlış yaptığı yöntemler yüzünden de gübreye zarar e, olabiliyor, değil mi?
Evet, e, gübrenin saklama koşulları güneş ortamında olmayacak ve serin bir yerde muhafaza edilecek. Bakteriyel bir gübre olduğu için güneşte durduğu zaman bakteriler ölür ve yavaş yavaş kokmaya başlar. Bakteri ölümünden dolayı kokmaya başlar. Onun için serin, dik bir şekilde, kapağı yatık olmayacak şekilde e, güneş görmeyen ortamlarda saklanması gerekiyor.
Mehmet Bey, kışın bitkilerin e, gelişimleri ya yavaşlar ya da bazı bitkiler tamamen durdurur gelişimlerini. E, bu süreçte bitki besini ve gübre kullanılması tavsiye edilmiyor. Ama solucan gübresinde e, kışın da kullanılması ile ilgili tavsiyeler var ki ben de bu konuda tavsiye ediyorum. E, kışın kullandığımız zaman bitkilerde ne gibi fayda sağlıyoruz?
Kışın e, sulanan bütün çiçekler, su ihtiyacı duyan bütün çiçeklere solucan gübresi verilebilir. Hiçbir sakıncası ve e, zararı yoktur. Faydasına gelince e, köklerini canlı tutar. E, yaza daha canlı ve gür çıkmasını sağlar. E, aynı zamanda katalizör görevi görür. Yani bitkinin sıcak durmasını ve soğuklara karşı direncini artırır. Hastalıklara karşı direncini artırır. Böyle bir e, faydası olur. Solucan gübresi kesinlikle sineklenme ve bitlenme yapmaz.
Ee, baharda ve kışta gübre kullanım miktarları değişiyor. Solucan gübresini sizin tavsiye ettiğiniz, e, şimdi tarla ve bahçelerde değil de daha çok evdeki bitkiler için e, önerebileceğiniz bir miktar var mıdır?
Evet. E, tabii ki yani sizin de bahsettiğiniz gibi çiçeklerin cinsine göre, saksının çeşidine göre bile sulama sıklığı değişebiliyor. Bizim e, solucan gübresini kullanan e, e, müşterilerimize önerimiz şu: sulama sıklığına göre kullanabilirler. Yani her sulama öncesi eğer e, e, sprey kullanıyorlarsa her sulamadan önce iki ila beş fıs arasında e, toprağa e, fıslatıp ondan sonra sulamalarını yapabilirler. Konsantre kullanıyorlarsa da e, bir litre suya bir kapak dökerek sadece sulama suyu olarak kullanabilirler.
Katı ve sıvı gübrenin arasında fark var mı?
Var. E, şöyle bir fark var. Katı gübre yavaş salınımlı bir gübre olduğu için uzun zamanda işe yarıyor. Yani hatta bize şöyle bir soru geliyor. Biz sadece katısını uyguladık. E, yirmi gün geçti, otuz gün geçti ama herhangi bir faydasını görmedik. Ya iki yıla yayılan bir zaman dilimi aslında katının tamamen. Bir ayla e, iki yıl içerisinde e, tamamen işlevselliğini sağlar. Tekrar kullanım, kullanılacak hale ge- gelir. Ama sıvıda e, sıvı formatta olduğu için bitki çabuk emilimini sağlıyor, alımını sağlıyor. Dolayısıyla sıvı daha çabuk etki ediyor. Katı da e, toprağın daha sağlıklı olmasını sağlar.
Peki diğer hayvansal gübrelerden farkı nedir solucan gübresinin?
Mikrobiyal olması. En büyük özelliği bu. Hayvansal gübrelerden özelliği bu. Ve içerisinde az önce dediğimiz gibi hiçbir koku olmaması, hiçbir e, larva e, olmaması, işte zararlı e, bakterilerinin olmaması, e, ondan sonra E, zararlı ot tohumlarını, şey zararlı diyorum, o yabancı ot tohumlarını içermemesi gibi birçok faydası var.
Şunu da katabiliriz. Diğer hayvansal gübrelerin fazla kullanılmasında kök yanıkları neden, neden oluyor. Ama hayvan şeyde solucan gübresinde bununla ilgili herhangi bir sıkıntı olmuyor. Hatta bazı bitkilerde sadece solucan gübresiyle şey dikildiğini biliyoruz. Doğrudur değil mi?
Doğru, doğru. Yani solucan gübresinin herhangi bir yakıcı özelliği yok. Yakmaz. Hatta dediğiniz gibi bir tane saksının içerisine komple solucan gübresi koyup onun içerisine dikim yaptığınızda orada da e, çiçeklendirmeyi ve bitkinin gelişimini sağladığını rahatlıkla görürsünüz.
Mehmet Bey, burada e, kompost gübreyle solucan gübresinin nasıl yapıldığıyla alakalı e, sizinle konuştuk. Peki bundan sonraki aşama nedir?
Solucan gübresini depoladığımız alana geçip orayı size tanıtmak istiyorum şimdi.
Tamamdır, o zaman geçelim. Mehmet Bey, depolama alanına geldik. Buradan da kısaca bahsedebilir miyiz?
Evet, e, solucan gübrelerimizi hasat edip bir yıl beklettikten sonra konsantre üretim tesisimizden sonra depoladığımız e, sıvı e, e, bidonlarımızı e, depoladığımız yer burası. Buranın önemi şu, depoladığımız e, solucan gübreleri e, doğru depolama olmaz ise kısa zaman içerisinde bozuluyorlar. Az önce de bahsettiğimiz gibi bakteriyel ve mikrobiyel bir gübre olduğu için bunun nefes alması, yani oksijen alması gerekiyor. Oksijen alması için de gerekli husus ve en önemli hususlardan bir tanesi kapak. Kapağının mutlaka ventilli olması gerekiyor. Yani bu içerisinde görmüş olduğumuz ventil e, solucan gübresinin hava almasını sağlıyor, oksijen almasını sağlıyor ve bozulmasını engelliyor. Eğer e, kapak ventilsiz olursa gördüğünüz gibi üzerindeki bu delik oksijen almasını sağlıyor. Ventil e, solucan gübresinin dışarıya dökülmemesini sağlıyor. Konsantre üründe mutlaka ventilli kapak kullanılması gerek.
Depolama alanındayız dedik. Burada birçok e, sıvı gübre ve katı gübrenin e, paketlerini görüyoruz, ürünleri görüyoruz.
Evet.
Biraz sevkiyattan bahsedebilir misiniz?
Şimdi gördüğünüz üzere zaten bunlar hazırlandı, gidecek siparişlerimiz bunlar. Ee, pandemi döneminde, hatta pandemi öncesinde de yapmış olduğumuz yurt dışı anlaşmalarımız var. Azerbaycan'la tamamen tüm Azerbaycan'ı kapsayacak şekilde bir anlaşmamız oldu. Bunlar e, yurt dışına gidecek olan e, ürünlerimiz. Senegal, Mali, e, Cezayir, Fas, Tunus gibi ülkelerden de çok ciddi talepler alıyoruz. Zaten iç piyasadaki çalışma e, şeyimizi az çok siz de takip ediyorsunuz, görüyorsunuz. E, iç piyasada da e, ciddi bir söz sahibi olduk artık bu konuda.
Çünkü yanlış ürünleri kullana kullana doğru kişilere ulaşıyorlar. Bu da bizim üretimimizi artırıyor.
Aslında bizim de bir nevi e, bu programı yapma amacımız e, bilinen yanlışları e, doğrulamak ve e, kullanımının ne kadar faydalı olduğunu göstermekti. E, bu sayede de hem sizlerle tesisinizi görmüş olduk hem de e, gerçekten yanlış bilinen e, bilgileri e, aktararak doğruları e, söylemiş olduk. E, peki bunun haricinde sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Çiftçilerimize de sizin aracılığınızla seslenmek istiyorum. Ee, doğru gübreyi anlamaları için P H seviyesine dikkat etsinler, kokusuz olmasına dikkat etsinler ee, ve bakanlık lisans tescil ve ruhsatlarının olmasına dikkat etsinler. Mutlaka bu evrakları kendilerine gelen solucan gübre e, üreticilerinden mutlaka istesinler. Bizim tek isteğimiz bu.
Peki nereden ulaşabiliriz Yeşil Vadi Solucan Gübresi'ne? Yani hangi platformlarda varsınız ve bayilik veriyor musunuz?
Ee, solucan, Yeşil Vadi Solucan Gübresi'ne e, bitki besinleri nokta com üzerinden kendi marketimizden e, güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirler. Taksitlendirme imkanları mevcuttur sitenin içerisinde. Aynı zamanda Türkiye'deki birçok e, e-ticaret marketlerinde bulabilirler. İşte E P T T A V M'den tutun Trendyol'a kadar N on bir, hepsi burada gibi e, hepsinde de e, ürünümüz mevcuttur. Yeşil Vadi Solucan Gübresi yazarak e, bize de ulaşabilirler. Instagram üzerinden Yeşil Vadi alt tire solucan gübresi yazıp kapıda ödeme şeklinde de isteyebilirler. Yani müşterilerimiz için aslında biz e, bütün kolaylığı sağlamış durumdayız. E, bayilik şeklinde Türkiye genelinde bayilikleri vererek çalışıyoruz. E, aşağı yukarı şu anda yirminin üzerinde bir bayimiz var. E, yani her geçen ayda yeni bayilik talepleri alıyoruz.
Mehmet Bey, Tekirdağ'a geldik. Tesisinizi gezdirdiniz, solucan gübresiyle ilgili bilgileri aktardınız, bütün aşamaları sizinle beraber gezdik. Öncelikle size teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ederim. Ee, bizi bulup bize e, bu imkanı sağladığınız için çok teşekkür ederim. İnsanları sizin aracılığınızla doğru bilgilendirdiğimizi düşünüyorum. Ee, asıl ben size teşekkür ederim.
Yeşil Vadi Solucan Gübresi'nin tesisindeki gezimizi tamamladık. Umarım sizlere faydalı olmuşuzdur. E, sayfamda da çok fazla belirtiyorum. E, gerçekten solucan gübresi kullanımıyla bitkilerinizi mutlu edebilirsiniz. Bitkilerinizi daha sağlıklı büyütebilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.